Şimdi Orhan Bey, ben buraya gelir gelmez hani iki kişi olacağız zannediyordum. Bir de burada böyle bir kuzu var. Bu nedir Allah aşkına?
Efendim bu kuzu benim.
Aa, sizin.
Şimdi Sevim Hanım bana kuzu diyor ya.
Sizsiniz. Kuzu diyor size.
Bana kuzu diyor.
Yani, yani pek yani aslan postuna bürünmüş bir kuzu diyebilir miyiz?
Ee, öyle demiyor. Onu rahmetli Esin Afşar söylerdi. Aslan kuzu derdi bana. Sevim Hanım bana kuzu diyor.
Niye kuzu diyor? Siz hakikaten kuzu musunuz?
Ben herhalde kuzu gibi miyim?
Sizde hep böyle bir sükunet var. Ee, bu neye borçlusunuz bu sükunetinizi?
Ben e, kolay kolay sinirlenmem. Ve gönül kırmamaya özen gösteririm. Benim hayatta en korktuğum şeylerden, istemediğim şeylerden biri birinin gönlünü kırmaktır. Kendi gönlümü kırarım, o gönlünü kolay kolay kırmam. Nitekim bu yüzden gittim bypass oldum diye hep söylüyorum zaten.
Hmm.
Sebebi budur diye söylüyorum.
Bir de şey diyorlar, siz hep bot giymeyi seviyor musunuz? Bu doğru mu?
Evet, evet.
Nedir bu bot meselesi?
Ben de bilmiyorum. Alış. E, şu anda da öyle. Yani, şu anda da öyle.
Aa, bot var ayağınızda.
Evet.
Evet ama çok şık botlarınız tabii. Bunun bir e, yük, böyle küçük e, el şey botu değil mi?
Teşekkür ederim.
Kıyafet botu gibi giyiyorsunuz.
Evet, genelde bu biraz daha yüksek oluyor.
Evet. Evet.
Alıştım.
Buna alıştınız.
Daha rahat ediyorum. Ayakkabıdan daha çok rahat ediyorum.
Peki böyle hani gayet şık giyinmişsiniz, normal takım elbise, onun da altına bot giyiyorsunuz.
Tabii bot ama zaten uyumlu olması lazım.
Yazın sıcak gelmiyor mu yazın?
Hayır.
Yani şıpıdık şıpıdık mesela şu parmak arası terliklerden hiç giymez misiniz?
Alışınca hayır hayır. Yok, giymem. Alıştım.